Evet, hepinize merhabalar. İçimden geldiği gibi haftasının son haftasındayız ve bu haftayı bitirip yeni bir konuya geçeceğiz. Ama ben her zaman yine bu noktadan sonra içimden geldiği gibi yaşamaya devam edeceğim. Bu haftaya ait bir şey değil. Sadece bu hafta farkındalığımı arttırarak bu hafta içimden geldiği gibi yaşamayı test ederek gerçekten bana hizmet ediyor mu? Gerçekten hayatımı güzel bir noktaya taşıyor mu? Onu test ettim ve testin sonucunda bunlar benim için olumlu şeylerse hayatıma bunları katıp o şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Yani bu hafta işlediğimiz konu sadece bu haftada kalmıyor. Bana artı bir e, özellik olarak ekleniyor ve yaşamama devam ediyorum. Bugün yine içimden gelerek çok güzel bir şey yaptım ve son zamanlarda değiştiğimi ve dönüştüğümü görüyorum. Instagram'da paylaştığım postlar değişmeye başladı. Kendi koçluk stilim değişmeye başladı. Daha rahat, daha dışarıyı düşünmeden gerçekten sadece olduğu gibi bir insan olarak yaşamaya devam etme aşamasında kendimi çok fazla yol kat etmiş görüyorum. Zaten dediğim gibi her videoda söylüyorum. Buradaki amacım kendimi bulmak. Kendimi gerçekten nerede ve nasıl bulabilirim bunu arıyorum. Ve bu nasıl açığa çıkacak tamamen açık ve şeffaf bir şekilde bekliyorum. Neyle karşılaşacağımı ben de bilmiyorum. Belki kafamda tasarladığımdan çok farklı bir insan açığa çıkacak ama ben ona güveniyorum. O benim en iyi halim, en böyle yüksek performanslı halim olacak ve artık onu kullanarak yaşamak istiyorum. Belki ondan sonraki bilinçte daha farklı şeyler gelebilir ama şu an onu düşünmemin hiçbir anlamı yok. Düşünmeye de gerek duymadan yaşıyorum. Bugün bizim business hesabımız, Efor Yaşam Okulu hesabımızda genellikle videolu içerik yaptığımız zaman programlarımızla alakalı, işte bu YouTube'da paylaştığımız videolardan küçük küçük kesitlerle alakalı e, videolar paylaşıyoruz. Kişisel olarak kendimize ait çok fazla bir şey paylaşmıyoruz. Ben de e, bugün otururken ofiste biraz gitar çaldım ve gitar çaldığım küçük bir kesiti Instagram'a yüklemek istedim. İçimden bu geldi. Daha öncelerinde böyle şeyler çok fazla yine geliyordu ama kendime hep duruyorum. Ne yapacaksın? Atacaksın ki ne olacak? Atınca işte insanlar onu beğenirse, beğenmezse bu ne anlam ifade edecek? O videonun arkasına bu atılır mı, şu atılır mı vesaire falan filan çok fazla düşünce geliyordu. Hepimizin aslında bu ve buna benzer durumlarda peşi sıra bir sürü düşünce geliyor. Ne gerek var ki? Yapacağın şey çok saçma. Bunu burada yapmanın hiçbir anlamı yok. Gerçekten bazı şeyleri hani yapmamamız gerekiyor olabilir bulunduğumuz ortamlarda, hani ona müziklik katabiliriz. Ama istediğimiz müziklik katarak bir şeyleri yapmamamız gereken yerde yapmak değil. Gerçek manada içimizden gelen şeyleri o anda bilgelikle birlikte yapmak ve hareket etmek, o yöne doğru gitmek. Sonucunda ne olacağını bilmiyoruz ama ben test sürecim içerisinde şunu biliyorum. Ben bir yola girdim. Kendime bir alan yarattım ve bu alanda bir sürü kapı açılıyor ve bu kapının nereye gideceğini ben bilmiyorum. Müzik kapısı açılır, arkasından işimle alakalı bambaşka bir büyüme çıkar. O kapıdan girerim, ondan sonra müzikle alakalı daha bambaşka bir yere giderim. Ya da hiç bunların bir tanesi olmaz, işte buradan girerim, ailemle alakalı çok farklı bir noktaya taşırım, taşırım kendimi. Bilmiyorum.
Ama her kapı başka bir kapıyı açacağını biliyorum. O yüzden bu challenge, bu meydan okuma, bu yolu yürümek çok önemli. Hep bunu söylüyorum. Bunu bu arada sadece burada değil, bütün programlarımda söylüyorum. Test etmek, yolu yürümek, yolu bırakmadan devam etmek bize her zaman kazandıracak. Ben oldum tamam ya bu kadar yeter, ben bununla hayatımı çözdüm, bununla bundan sonra bütün her şeyi çözerim dediğimiz an orada artık bir durma başlıyor, duraklama dönemi başlıyor. Artık geriye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Çünkü hani her şey değişiyor. Her gün farklı bir an içerisinde uyanıyoruz. Aynı anda değiliz. Dün öğrendiklerimiz bugün belki işlemiyor olabilir. Değil mi? Mesela telefon bundan elli yıl önce çok fazla <laughs> kullanılan bir şey değildi. Ama günümüze kadar artık telefonlar, artık bu, bu videoları telefonla çekiyoruz, yüklüyoruz, ediyoruz. Ya öyle bir noktaya geldik. Değişti, her şey değişiyor. Biz hani ankesörlü telefona tamam ya artık ben annemle babamla arkadaşımla konuşuyorum diye kalsaydık artık çağa ayak uyduramamış olurduk. Yani ana ayak uyduramamış olurduk ve çok geride bir şekilde kalarak yaşamış olurduk. Bunun gibi bunu örneklendiriyorum, metaforluyorum daha net anlaşılabilsin diye. Evet, bu yolda işte bu kapı açıldı ve hatta bunu sizlerle paylaşmak istiyorum ilk defa. Yani ne olacağını yine bilmiyorum ama atmış olduğum adımı süreç içerisinde sizlere paylaşayım ki sizler de nelerle karşılaştığımı görün. Hani burada kendimizi buluyorduk ya, neyi sevdiğimizi, neler, nelerden hoşlandığımızı, neleri yapmaktan keyif aldığımızı, neler gerçekten bizi iyi hissettirecek, bunları arıyoruz, bunları bulmaya çalışıyoruz. Çünkü kendimizi bulacağız değil mi? Güzel bir şekilde yaşayacağız. Çok uzun zamandır lise yıllarından itibaren aslında liseli, lisede müzikle tanıştım. Bateri çalarak o müziğe girdim ilk. Ee, ilk grubumuzu lisede kurduk. Ondan sonra o lisede kurmuş olduğumuz grupla işte Sakarya'da yerel olarak kafelere vesaire, publara, barlara, ufak tefek yerlere çıkmaya başladık. Ve orada aslında müziğin içerisine kendimi attıktan sonra hep bir hevesim oldu. İşte enstrümanları öğrenmeye başladım. Gitar öğrendim, piyano öğrendim, işte bateri çalıyorum, darbuka çalıyorum. Bir sürü şey çalmaya çalışıyorum, kendimce öğrenmeye çalışıyorum. Ve bununla birlikte kendimin farklı bir yönünü keşfettim. Gitar öğrendikten sonra söz yazmaya başladım, besteler yapmaya başladım. Hatta bunları kendi YouTube hesabımda altı yedi tanesini çaldım, seslendirdim, oraya yükledim. Oradan da isterseniz dinleyebilirsiniz. Memnun kalırım merak ediyorsanız. Bunlarla alakalı Deniz'le tanıştıktan sonra işte anlattım, bak böyle böyle yapıyorum diye. Bana hep şunu diyordu. Ya Enes işte bu müziklerini yapsan mı, etsen mi, Spotify'a yüklesen mi, oraya koysan mı, buraya koysan mı falan derdi. Benim o kadar çok yani güvensizlik mi diyeyim, isteksizlik mi diyeyim, ne denir bilmiyorum ama orada hep böyle bir ket vardı ya. Buna ne gerek var ya? Bu çok saçma, bunu yapacağım da ne olacak? Şarkıcı mı olacağım? Popçu mu olacağım? Yani bunları olmayacaksan işte öyle kalsın, bunların hiç üstüne düşmene gerek yok falan diyordum ama bugün geldiğim noktada şunu diyorum. Ne yapıyorsan, her ne yapıyorsan yap, kaliteli şekilde yap.
Yapabileceğin en iyi şekilde yap. Benim şu anda bunu yapabileceğim en iyi şekil ne? Ben bu e, kayıt ortamını oluşturamasam da kayıt ortamını oluşturan yerler var. Oraya gidip şarkılarımı gerçekten en verimli halde, en potansiyeline uygun halde kaydedip orada gerçekleştirebilirim. Bunu yapmak için ne engel var? Para mı engel? Zaman mı engel? İşte e, sesin kötü olması mı engel? Enstrüman çalamıyor mu engel? Aslında hiçbir şey engel değil. Sadece zihinsel olarak bazı şeyler bizi durduruyordu. Ve bu hafta buna da adım attım. Bulunmuş olduğumuz şirketin alt katında bir müzik market var. Hem eğitim veriyor hem de kayıt işlerini yapıyor. Çok güzel bir yer. Zaten orayla e, arkadaştık. Ve daha önce de dinletmiştim birkaç kez şarkımı ama cesaret edemedim. Adım atamamıştım yani nasıl yapacağım ki, ben yapabilir miyim, yapmamalıyım gibi düşünürken artık kendimi şu anda sizlere son dakika haberi veriyorum. Üç parçası düzenlenmekte olan bir sanatçıyla birliktesiniz. Bir artık buna single mı deriz? Ondan sonra belki yarım albüm, sonrasında altı şarkıyla bir albüm de çıkartabiliriz. Bilmiyorum tabii nereye gidecek ama gerçekten çok heyecanlıyım. Nereye gideceğini bilmeden bir şeye adım atmak çok heyecanlı ve sürecin içerisinde kendimi çok mutlu hissediyorum. Çünkü hiçbir düşüncem yok. Eskiden çok fazla düşüncem olur. Ne yapacağım ki? Biraz önce söyledim ya, ne yapacaksın? Ne edeceksin? Gerek var mı? Saçmalama, yapamazsın, edemezsin. Bir sürü şey vardı. Ama şu an ne olacağını bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Nereye gideceğini bilmiyorum. Ama bu içimden gelerek yapmış olduğum hareket beni kendime getireceğini yüzde yüz eminim. Yani o noktada kendime kesinlikle çıkacağım. Nereden nereye götürecek bilmiyorum. Bunu tasarlamaya da gerek yok. İşte eforsuzluk kısmı hep burada başlıyor. Biz hep size bunu anlatıyoruz. Takip edin. Sıradakini takip edin. Bilgeliği takip edin. Hayatınızda o an istediğiniz şeyle mantıklı olmasa da o size onun kapısını açabilecek bir alan olabilir. Biz bunu bilmiyoruz. Zaten biz onları, yolları biliyor olsaydık hep bu yolları yaparak kendimizi en iyi hale getirirdik. Neden en iyi halde değiliz? Demek ki zihnimizde, düşüncelerimizde yapmış olduğumuz şeyler bizi tam anlamıyla istediğimiz yere çıkartmıyor. Çıkarsa da çok yoruyor. Ama eforsuz bir şekilde adım atmak var. İşte içimden gelerek yaşadığım zaman açığa bunlar çıktı. Ve kendimi daha iyi hissediyorum. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve yani bilinmezlik gerçekten korkutucu olsa da yani bir heyecan, bu heyecanı yaşamak, birçoğunuz zaten buna benzer heyecanlar yaşamışsınızdır. O heyecanı düşünseniz ömrünün sonuna kadar her gün yaşıyorsunuz. O hazzı, o yaşama hazzını, o sevinci. İşte bunu tattığınız zaman insan bunu bırakmak istemiyor. Genel anlamda söylemiş olduğum bir söz var. Herkes ölecek. Ama çok az kişi yaşayacak. Gerçek manada. Öleceğiz zaten. Ama yaşayan olmak diğer insanlara göre çok çok nadir bir tercih. Herkes hayatını bitirme üzerine kurulu her şeyi. Yapalım, yaşayalım, geçelim, o olsun, bu olsun vesaire. Ama yaşamak bambaşka bir haz. Ve bunu tatmak çok basit. Bunu tatmak çok basit. Bilgi var. Fizik kanunu dedik ya, üç prensip. Gelmiş. Allah bir sistem yaratmış. En basitini bize anlatıyor. En basitini anlatıyor. Bunu dinlememek, bununla hayatımızı dönüştürmemek, bununla yaşamış olduğumuz sağlık sorunlarını, psikolojik sorunları, işte maddi sorunları, manevi sorunları aşmamak Ne arıyoruz? Ne istiyoruz? Şimdi size genelinde ne istediğini söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda bu videoyu izliyorsanız benim söylediklerime dikkatlice odaklanın. Elimi şıklattığımda öyle bir şey söyleyeceğim ki size, bu şıklamayla birlikte hayatınızdaki bütün sorunlardan kurtulacaksınız. Akabinde size göndereceğim bu aletle bunu vücudunuzun sağ tarafına ve sol tarafına yapıştırdığınız anda zihninizdeki bütün şeyler temizlenecek. Her şeyi unutacaksınız. Bütün borçlarınız gidecek. Bütün ilişkisel sorunlarınız yok olacak ve tertemiz ve mutlu bir şekilde hayata başlayacaksınız. Bu şekilde. Çözüm bu. Yani fiziksel bir şey vermeliyim insanlara. Hepimiz bunu bekliyoruz herhalde. Tık, hele böyle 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 al bunu sağa koy, sola koy, bütün dertler bitti. Ah keşke. Ah keşke. Ya bunu ümit edip bu şekilde bir şeylerin hayatımızı dönüştürebileceğini yönüne çevirmek kendimizi şu an bana çok gülünç geliyor. Eskiden belki ben de böyle düşünürdüm. Hiç bakmadım, böyle bir şeye ihtiyaç duymadım ama yani bir adım atmak, biraz kendimizi bu yönde eğitmek, çaba sarf etmek çok zor geliyor. Çünkü bir inanç yok. İnanmıyoruz. İnanmadığımız şeye gitmemiz tabii ki de normal. Burada kimseyi yargılamıyorum. İnanmadığımız bir şey yapmak doğru değil ama içimizde bir yerde biliyorsunuz, biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Buranın bize ışık tutacağı belli. Hani babamız bize, büyüklerimiz bize sınav zamanlarında, yani benim gibi eşek olan öğrencilere, tabir anlamında kendimi eşek olarak görüyorum sizler hariç. Ee, hani çalış oğlum derdi. Çalış derdi, bak sınava gireceksin, olacak bu olacak. İçimde bir noktada ya evet bu adam doğru söylüyor biliyorum diyordum ama bir noktada aman ya baba ne çalışması, ben şimdi çalışınca ben zaten zekiyim, öğretmenler bana çok iyi not veriyor falan filan diye kendimi böyle avutuyordum. Geçiriyordum yani, biliyordum ama geçiriyordum. Yani daha farklı bir şey bekliyordum. Biliyorum ki sizler de belki daha farklı bir şey bekliyorsunuz ama o farklı olan bütün şeyleri bir kenara bırakın. Burada daha basit ve daha gerçekçi bir yol mevcut. Prensiplerle hayatınızı dönüştürebilirsiniz. Dediğim gibi bu prensipleri ben size burada sürekli anlatıyorum. Gerçekten içinizde bir uyanış varsa benim takvimim aşağıda var. Yorumlara da şeye doğru, açıklamasına doğru in. Benim takvimimden ücretsiz ön görüşme ayırtın. Tanışalım, konuşalım, merak ettiklerinizi sorun. Bu bilginin gerçekten işe yarayıp yaramadığı hakkında size küçük testler verin ve onları test edin ve bakın. Ve ondan sonra gerçekten bunun işe yarayıp yaramadığını, kendi hayatınızı dönüştürüp dönüştüremeyeceğini siz karar verin. Ama bir adım atın, bir deneyin. Oturduğumuz yerden böyle o olmaz ki, bu olmaz ki, şu işe yaramaz ki, şu şöyle yapılmaz ki. Bunların hiçbir tanesini yapmadan, etmeden, denemeden yapılmaz ki. Çok abes kalıyor. Ve bu abesliği biz çok normalleştiriyoruz. Bu da bilinç düşüklüğüyle alakalı. Hepimizin bilinci dediğim gibi yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor ama belli bir noktaya geldikten sonra o düşüşler çok çabuk yükselmeye geçiyor. Yani o yükselmeler de bizim için hayat kalitesini arttırıyor. Hayatımızı neden kalitesiz bir şekilde yaşayalım? Neden? Neden enerjimizi gereksiz yerlere harcayarak hayatımızdaki tüm böyle ruhsal olarak beslendiğim, beslendiğimiz şeyleri kusalım?
Buna ihtiyacımız yok. Buna ihtiyacımız olduğunu düşündüren insanlar varsa, işte fiziksel şeyler varsa bunlar da gerçek değil. Bunların hiçbir tanesi gerçeği yansıtmıyor. Her şey içinizde. Çözmemiz gereken şey içimiz. Dış dünyayı değiştiremezsiniz. Dış dünyayı değiştirdiğiniz zaman içiniz yine değişmeyecek. Hep söylediğim bir şey daha var. Siz hani bu mantıkla dünyanın neresine giderseniz gidin aynı şeyleri yine orada da yaşayacaksınız. Refahlık bulmak için içimizdeki alanı değiştirmemiz gerekiyor. Tabii ki de ufak tefek bazı etkenler hayat kalitemizi daha da arttırabilir. Ama sandığınız gibi asla olmayacak. Bunun için yapmanız gereken tek şey kendinize dönmek. Kendinize döndüğünüz zaman, kendinize değer verdiğiniz zaman, hayat kalitenizi arttırmak istediğiniz zaman, standartlarınızı yükselttiğiniz zaman her şey bambaşka bir seviyeye gelecek, göreceksiniz. Bunun bu arada parayla alakası yok. Standartları yükseltmek için illa çok zengin olmanıza gerek yok. Paranız olmasa da standartlarınız yüksek olabilir. Bu parayla eşdeğer bir şey değil. Lütfen bunu karıştırmayın. Bunu yanlış anlamayın. Çünkü zihin direkt oraya gidiyor. Standartlarım yüksek olması için önce işte şöyle bir evim, şöyle bir ofisim, şöyle kıyafetlerim olmalı. Hayır. Yani çok zengin, çok aşırı derecede standartlara, maddi anlamda standartlara sahip olup da üstü başı dağınık olan, arabası pis olan, evi bilmem ne olan insanlar, bir sürü insan var. Bu standart parayla alakalı bir şey değil. Yine bu da içsel bir şey. Kendinize olan değeri fark edin. Kendinizin ne kadar değerli olduğunu görün. Kendinize olan değeri açığa çıkartmak için kendinize, kendinize şu soruyu sorun. Bakın çok güzel bir soru. Kendimi değerli hissetmek için neye ihtiyacım var? Kendimi değerli hissetmek için. Para mı? Sevgili. Araba. Araba evet. Ya bunların hepsi fiziksel, bunların hepsi düşüncesel. Kendimi değerli hissetmek için paraya, arabaya, sevgiliye, insanların bana güzel söz söylemesine ihtiyacım yok. Buna ihtiyacımız varmış gibi geliyor. Değerli hissetmek için gerçekten neye ihtiyacımız var?